Günaydın. Bükreş sokaklarındayız. Bugün normalde Transfagaraşan'a gidecektik. Transfagaraşan'dan geçip Sibiu'da konaklayacaktık ama sanırım olmayacak.
Manzarasını göstereyim. Şöyle bir manzaramız var. Şu an kaldığımız yerin mutfağında şöyle bir mutfak var. Şöyle şöminesi var. Recep yerel Romanya yemeği pişiriyor.
Bugün mamaliga pişiriyoruz.
Normalde şu karşıdaki beyaz binadayız. Her evin balkonu var.
Günaydın. Bükreş sokaklarındayız. Bugün normalde Transfagaraşan'a gidecektik. Transfagaraşan'dan geçip Sibiu'da konaklayacaktık ama sanırım olmayacak. Dün akşam yağmur yağdı Bükreş'e. O taraflarda da yağmur var. Bugün de yağmurlu gösteriyor. Havada şöyle göstereyim. Bulutlu. Orada yağmura yakalanmak istemiyoruz. O yüzden Transfagaraşan'a yakın bir şehir olan neydi dedim?
Zor benim.
Corbeni diye bir küçük kasabada kalacağız.
Çok güzel bir yer ayarladık kendimize.
Yarın çok güzel bir yer ayarladık kendimize.
Ben tadını alıyorum zaten kanka. Gerek yok benim size.
<laughs> Güzel bir dağ evi. Yarın hava durumuna göre bakacağız. Gidebilirsek Transfagaraşan'a gideceğiz. Gidemezsek belki bir gün daha bekleyeceğiz orada. Belki de gitmeden bakacağız. Daha karar vermedik. Ama şu an Bükreş'ten çıkıyoruz. Bükreş güzel. Büyük bir şehir. Dün akşam birazcık gezdik. Pizza yedik dün akşam dışarıda. İki tane pizza. Pizza bayağı büyüktü. İki içecek. Ne kadar verdik? Yaklaşık 700 lira gibi bir şey verdik. Normal bence. Türkiye'de de olsa aynı parayı verirdiniz ama sokaklar şeyleri çok güzeldi.
Pizza çok güzeldi.
Pizza da çok güzeldi. İtalya'da yediğimiz pizzaların, özellikle Napoli'de yediğimiz pizzaların hemen hemen aynısı.
Öyle. Buradan Piteşti, Piteşti'den Argeş, Argeş'ten işte varacağımız, kalacağımız yere gideceğiz. Orada görüşürüz. Bugün bir de bir buranın yemeğini yapmaya çalışıp onu da video çekeceğim. Bakalım yapabilirsem. Bye. Şu anda Corbeni'ye doğru gidiyoruz. Ufak bir yağmur yedik yolda, çok az. 10 dakika kadar. Çok ıslanmadık ama önümüzdeki cam yağmurla dolduğu için silemedik de birazcık görmemiz zorlaştı. Ama çok az, çok sorun olmuyor.
Bizim Karadeniz'e, Rize'ye çok benziyor. Hem iklim olarak hem evlerin biraz dağınık olması. Ama çok daha düzenli yani. Evler çok, nasıl diyeyim, mimari açıdan çok güzel yapılmış. Eski evler ama çok güzel yapmışlar yani. Hepsi öyle demek. Hatta sadece zenginin evi olsa neyse ama hepsi çok güzel. Hepsine özenmişler. Tertemiz. Hepsinin avlusu var. Hiç dışarıda çer, çöp bir şey. Hani biz her şeyi kenara bir yere istifleriz, atarız. Her illaki her evin önünde bir şey istiflenmiş bir şey olur. Burada hiç öyle bir şey yok. En çok sevdiğim tarafı bu oldu. Cor beni yarim yarim, cor beni. Yolu da biraz alengirliymiş.
Şimdi ev hangisi?
Ver.
Şu an kaldığımız yerin mutfağında şöyle bir mutfak var. Burada şöminesi var. Recep yerel Romanya yemeği pişiriyor.
Evet, bugün mamaliga pişiriyoruz. Romanya'nın meşhur yemeklerinden. Basit ama lezzetli diyorlar. Bakacağız. Bizim biraz kuymağa benziyor.
Evet, şu an
Ama içinde peynir yok.
bakalım peynirsiz bir kuymak gibi mısır unundan yapılıyor. Şimdi zaten yapılışını göstereceğiz.
Evet, kaynayan suyun içine tereyağı atıyoruz. Bunu da aldık ama inşallah tereyağıdır.
<laughs> Vallahi çok emin olamadık. Tereyağıdır inşallah. Biraz beyaz, hayırlısı. 3 yemek kaşığı atılıyordu normalde.
3 bardak su, 3 yemek kaşığı tereyağı.
Atıyoruz.
Tuz da atacağız birazdan.
Biraz da tuz atıyoruz. Tuzumuzu, her şeyimizi getirdik.
Evet, bu da bizim evden getirdiğimiz tuz. Bir çay kaşığı kadar tuz attık. Bir tane kuru bardak vereyim mi sana? Peki.
Mısır unu aldık. İnşallah mısır unudur.
Mısır unu, mısır unu. Ama bu mısır unu biraz Türkiye'deki gibi değil de böyle daha iri iri. Az çekilmiş gibi yani. Böyle bir şey kullanılıyormuş. O yüzden biz de böyle bir şey alalım dedik. Recep onu açmaya çalışırken ben biraz daha ortamı göstereyim. Şu şömine falan muhteşem. Şu an burada elektrik yok. Yağmurlu olduğu için elektrik gitmiş. Ocak kullanılıyor ama. Şöyle bir manzara var. Çok insanları göstermeden şöyle şunu da göstereyim. Açık mutfak. Buranın bir de kapalı mutfağı varmış. Onu görmedik. Toplamda 1,5 su bardağı koyman lazım. Onun yarısını. Tamam. Şimdi bunu boşaltıp karıştıracak. Topaklanmaması için karıştıra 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 böyle boşaltıyor.
Karanlık ama görünüyor mu?
Görünüyor. Hatta benim gördüğümden daha aydınlık gösteriyor şu anda. Elektrik olmadığı için karanlık biraz. Gelecek dediler, bakalım.
Mam 11 flašičiek v sade. On robí dziury rovno pod flašičku.
Şansımıza yağmurdan kaçtık. Çok da yağmur yemedik. Biz buraya girdik, hemen yağmur başladı. Biraz daha geç gelsek yağmura yakalanmıştık. Şimdi Recep onunla yaparken yine biraz daha o tarafı göstereyim. Şöyle göstereyim. Şurada mutfak malzemeleri var. Her şey var gerçekten. Kahve makinesinden tut, işte mikrodalga fırınına kadar. Şöyle. Şu an dışarıda yağmur yağıyor. Hala. Şöyle. Biz normalde şu karşıdaki beyaz binadayız. Her evin balkonu var.
Diğer kısmı döktün herhalde. Çok çabuk olacak bu herhalde. Şimdi kısık ateşte iyice şey yapıyoruz.
Bu arada Airbnb'de mükemmel bir yer bulmuşuz.
Evet.
Yani arasak bulamayız ve bu fiyata bulamayız yani 1000 lira verdik. Mükemmel.
Hem bulunduğu yer çok güzel, hem odanın temizliği, banyosu, konumu çok güzel. Zaten mutfağı gösterdim. Mutfak muhteşem. O yüzden kişi başı 500 liraya mümkün değil yani.
Türkiye'de öğretmen evinde bile kalamazsın 500 lira.
Aynen öyle. Şöyle bir tavsiye de vereyim madem. Airbnb'den ev tutarken mutlaka oradan misafirlerin favorisi diye bir seçenek var. Onu açıp onlar üzerinden değerlendirirseniz genelde gittiğiniz yerler çok çok iyi oluyor. Çünkü favori olabilmeleri için zaten çok iyi koşullar olması gerekiyor. Yani tavsiye olarak onu vereyim, onu kullanabilirsiniz. Bayağı koyulaştı şu anda aslında.
Evet, bu hazır gibi. Şimdi bunun yanına ton balığı aldık. Fileto. Biftek gibi. Onu pişireceğiz. Bunun yanında onu da yiyeceğiz.
Onun da resmini çekeriz zaten sonra.
Yani hepsini bir gösteririz.
Evet, bu da diğer yemeğimiz. Bunlar ton balığı. Recep tuz ve baharat attı üzerine. Bu arada bunun içine biraz kaşar peyniri de attık. Böyle ton balığı da yemedik daha önce. <laughs> Bakalım nasıl bir şeymiş.
Bunlar 16 lei. 7 ile çarpınca.
Ha, gidiyor gidiyor gidiyor. Parmağım girdi orada videoya, artık yapacak bir şey yok. Ne kadar kırmızı bir balık. Yani videoda daha kırmızı görünüyor o yüzden. Yani şu anda bizim gördüğümüz de kırmızı ama videoda da bayağı şey görünüyor.
<clears throat> Çok pişirmeyeceğiz. Çok pişirirsek tadı olmaz. Az pişireceğiz.
Mühürleyip suyunu içinde bırakacağız. Bu da bir yöntem.
Şöyle
Şundan.
hangi tuna balığı olduğunu görebileceğiz mi? Albakor tunasıymış, ton balığı.
Albakor tunasının tadı ayrı olur. Yağ biraz yanıyor.
Albakor biraz kuru oluyor diyorlar.
<laughs>
Gerçek.
Daha önce albakor diye bir şey duydun mu?
Evet.
<laughs> Ben duymadım.
Genelde çiftliklerde üretilen ton balığı albakor herhalde. Ben bilmiyorum, sallıyor da olabilirim.
<laughs>
Yani kaç
Recep oradan malzemeyi alıyor. <laughs>
Yani şu hareketi yapmazsam
Aslında eğer bu kuru oluyorsa bunu mesela bir gün önceden marine etsen falan daha lezzetli bir sonuca belki ulaşabilirsin. Emin değilim. Ama belki de zaten lezzetlidir. Bakacağız artık tadına.
şöyle bir alev aldırabilir miyiz acaba?
<laughs> Geldiği ilk gün oteli yakan adam. <laughs> Yollar muhteşemdi ama zaten yollarda da video çektik. <clears throat> O yüzden o konuya girmiyorum.
Bence pişti bence.
Pişti mi dersin?
Hı hı.
Tamam, taban resmini en son şeyini bir daha koyarız herhalde. Evet, bu yemeğimizin hazır hali. Tuna ve neydi yemeğin adı ya? Mamaliga. Bu şekilde. Şu manzarada yiyeceğiz. Hala dışarıda yağmur yağıyor. Ve yağmura karşı yemeğimizi yiyeceğiz.